Doymadım sana.
Tebrikler Yurdanur.
Teşekkür ediyorum.
Hemen yanıma alayım seni. Evet, çok teşekkürler. Bayramiç. Tamam, Bayramiçliler hoş geldiniz. Hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz. Geyikli'ye de hoş geldiniz diyoruz. Geyikli Belediyesi'ne. Armağancığım hızlı hızlı şimdi senle başlayalım.
Evet, Yurdanur'dan iyi şarkı söyleyenler var ama Yurdanur kadar sahneye yakışan, üstelik kıyafeti böyle iyi taşıyan hakikaten yok. Sen Yurdanur, sen topuklu ayakkabı giymeye alışkın değil misin?
Yavaş yavaş alışıyorum.
Nasıl?
Yavaş yavaş alışıyorum artık.
Çok zor yürüyorsun. Bir de bir ayağını da içe basıyorsun.
Evet.
Ha?
Evet.
Değil mi?
Nereden gördüm merak ediyorum. Elbisenin içinde ayakkabı görünmüyor, bir şey görünmüyor. Nasıl bastığını fark ettin?
Bir sol ayağını böyle içe basıyor.
Hissi kablel vuku.
<laughs> Hayır, gözüküyor yürürken.
<laughs>
Göreceğim.
Hissi kablel vuku.
Hissi kablel vuku.
Evet. Ne gibi demi? Zerre-i miskal.
Şimdi bu üstünüzdeki <clears throat> bütün her yeri transparan efendim ama mütenasip olduğu için şık olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Yüzünüz de gayet güzel efendim. Bizim camiamızda Emel Hanım böyle zariftir çok. Kadın kadındır. Her haliyle efendim onun gibi kadın kadınsınız siz de. Yani ben bilmiyorum, yakıştırdım elbiseyi şahsen.
Çok iyi taşıyor bir de.
Biz erkek erkek olarak beğendik.
<laughs> Teşekkürler Bülent Hanım.
Teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey. Perfect.
Sahneye yakışıyor.
Sahneye yakışıyor diyorsunuz. Peki.
Teşekkür ediyorum.
Orhan Bey.
Karşımda gerçekten güzel bir hanım var. Her zamanki gibi güzel taşıyor giysilerini ve zarif bir hanım var. Ve ayrıca Amerika'dan geçenlerde bizim yarışmamızı izleyen bir dostum bilgiler verdi. Çok beğendiğini söyledi. Ayrıca sizi de çok beğendiğini söyledi. Böyle de bir durum var.
Kaç yaşında?
Efendim? Yaşını mı?
Yaşı kaç?
Bir cinsiyeti ne? Erkek mi kadın mı?
Hem erkek hem kadın dostlar vardı.
Hayır yani bir tek kişi söylemiş. O erkek miydi beğenen?
Biri 70 yaşında, biri 30 yaşında.
Aa, ilk söylediğinin gözü toprağa bakıyor zaten ayol.
Ama birçok dostlarım var. Hepsinde konuşmadım da bu konuştuklarım şunu söylemek istiyorum.
Allah uzun ömür versin ama birinciyi geçsen ikinciden bahset.
Yok. Evet. Yani çok beğendiklerini söylediler. Yalnız biz beğenmiyoruz. Onlar da beğendiklerini ifade ettiler.
Sahneye yakışıyorsun.
Bunu üstümde bir görev olduğu için söyleyeyim dedim. Naklediyorum.
Çok teşekkürler Orhan Bey.
Kendi beğendiğini söyleyemiyor korkudan tabii
Çok teşekkür ediyorum.
Hayır, ben karşımda güzel bir hanım var dedim.
çocuk. O söyleyemez, sen ona bakma. Bak polis orada.
Sıkar.
Kriminal polis önde.
Sıkar, sıkar.
<laughs> Söyle hadi.
Çok güzel bir hanım olduğunu söyledim. Güzele bakmak, hayır, güzele
Söyle bakayım, güzel de.
Hanımefendi, sıkar.
bakmak sevaptır.
Aa, söyleyemez.
Ben de bakıyorum.
Tövbeler tövbesi.
Sıkar diyor kendisi.
Sevim. Orada.
Ayrıca sizin burada ne işiniz var? Bırak da baba biraz keyif yapsın ya.
Ay yapamaz. <laughs> Söyle güzel de bakayım. Orhan güzel de, ölümü gör.
Efendim, yok gerçekten o da benim gibi söyler mutlaka.
Evet.
Yurdanur gerçekten çok güzel, çok
Hep buradan, kulak
Ha, güzel.
yakışmış.
buradan.
Ama haftaya Orhan Bey'i Kofti'den tabii bir bypass falan diye yutturacaklar. Çünkü gelemeyecek durumda, trafik kazası geçirmişten beter edecek Sevim onu.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Sen bu lafı söylediğine söylediğine bin pişman olacaksın.
Bak, Sevim güzel dediği zaman, Sevim Hanım güzel dediği zaman gerçekten güzeldir.
Bu iyicene şaşırdı artık.
O kolay kolay beğenemiyor.
Sevim güzel dediğini nereden biliyorsun oradan?
Yok, ben şu anda, hayır, genel tavrını söylemek istiyorum.
Sevim öyle bir şey söylemedi.
Sevim Hanım bir şeye güzel dediği zaman çok güzeldir.
Sen şimdi bu hanıma güzel dedin değil mi?
Ben diyorum. Ama o da bana, efendim, yok burada bir masumiyet var, bir tehlike yok.
Ha, sen eceline susadın hayatım. Tamam. Masumiyet mi var?
Ben masumca beğendiğimi ifade ediyorum.
Ne masum? Ha, sen her şeyi yap masumiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ya şu anda demek bakmak bir olay oluyorsa o zaman dikkatli dikkatli bakmak lazım.
Biz yaptığımız vakit kabahat oluyor. Çek şuradan be.
Ben de gayet sevaba girmek için bakıyorum.
Ben çok dikkatli baktım. Kalemle çizilmiş gibi, su gibi baksana, ben hoşuma gitti.
Evet.
Efendim hızlı gidelim dendi.
Bilhassa
Çok teşekkür ediyorum
Peki.
içki içerken sahnede böyle güzellik arar insanlar.
efendim.
Peki. Hemen Ebru Hanım'dan da alalım.
Yurdanur, senin baban ve deden klarnet ustası.
Evet.
Doğru mu?
Evet doğru.
Ha, sen çok iyi roman oynarmışsın. Buradaki oynadığın kadar değilmişsin.
Aa, aşk olsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aşk olsun.
Geçen hafta oynadı.
İstihbarat, seninle ilgili istihbarat üstüne...
Geçen hafta oynadı ya.
Hayır, hayır öyle değil.
Hayır. Hiçbir şey olmadı.
Harbiden oynarmış yani. Öyle
Evet, ben de öyle duymuştum.
O başka...
iki, bir dakika. Şimdi sen çıktın şunları yaptın.
Evet.
O bu Sibel Can'ın hafif böyle yaptığı şeylerdir. Bazen kullandığı numaralardır.
Ama ayakkabılarla oynayamamıştım ben.
Bir
Çıkar
Çıkar
dakika, bir
evladım, çıkar.
ayakkabıları.
saniye, bir saniye. Ayakkabılı ayakkabısız. Bir de sen çok iyi darbuka çalarmışsın.
Ha.
Evet sen. Bak iyi yerden istihbarat aldım, yalan söyleme.
Mikrofona.
Çılgın darbuka çalarmışsın.
Mikrofona konuş.
Ben darbuka çalamam ki. <laughs>
Bak çok iyi yerden sizi çok iyi tanıyan akrabalarından öğrendim.
Sen şu evvela ayakkabılarını bir çıkar bakayım. Eteğini kaldır biraz.
Heh.
Bülent Hanım,
Şu ayakkabıyı bir görelim
Ha canım,
Bülent Hanım
nedir ya?
aşkım.
akrabalarından öğrendim. Çok iyi darbuka çalarmış.
Tamam. Çıkar çocuğum o kırmızı ayakkabılarını. Çıkar evladım.
Kunduz ayakkabısı mı? Ne dediniz?
Kırmızı ayakkabılar.
Kırmızı kırmızı.
Evet.
Çıkar çocuğum. Ah.
Hoca, sayın hoca, bir arkadaşlarımdan istirham
Yalnız su gibi, su gibi yani su.
9-8 mi?
edelim mi efendim? Bir 9-8'lik lütfederler mi?
Ver mikrofonunu Yurdanur.
Hadi bakalım.
Göster artık kendini bu hafta. Hadi artık.
Bir şey söyleyeceğim.
Fakat bu kadar mı yakıştırır?
Sibel Can gibi oynuyor. Efendim?
Bu kadar mı yakıştırır?
Çok yakışıyor. Bir dakika.
Bu sefer oldu galiba, değil mi?
Bu olur. Ama darbukayı da duyacağız.
Efendim?
Darbuka.
Darbukayı da enstrüman, evet.
Tamam, önümüzdeki hafta o zaman.
Tamam. O zamana kadar öğren bilmiyorsan bile.
Çünkü şöyle, size çok yakın akrabalarınızdan duydum ben bunu.
<laughs>
Yani yalan söyleme ihtimalleri yok.
Doğru istihbarat.
Güzel kız. Yalnız şimdi oynamak vardır, oynamak vardır. Bir de oyunu kendine yakıştırma vardır.
Çok yakışıyor.
Oyunu kendine yakıştırıyorsun. Hafif biraz nazlı oynadın ama yakıştırıyorsun. Didem'i beğeniyor musun?
Teşekkür ediyorum. Ah, ne de. <laughs> Çok seviyorum onu ya. <laughs>
Hayır, o roman dedin de çünkü romanı daha onun gibi oynayan ben ne gördüm ne de görebileceğim.
Keşke burada olsaydı ya, o da evet.
Bülent Hanım, bugün akşamüstü Cemil İpekçi ile beraberdim. Cemil İpekçi Yurdanur için dedi ki, eğer Cemil dedi ki Yurdanur için, <laughs> eğer
Cemil süper oynar.
O da başka.
Fahrettin Bey yaşasaydı Yurdanur dedi ilk çıktığı gece kesin anlaşmıştı Maxim'le dedi.
Tabii. Kesin. Hemen telefon açar. Tabii hemen telefon açardı. Hemen nasıl nedir diye.
Peki şimdi puanları da alalım o zaman.
8.
8 verdi Armağan Çağlayan.
Puan çek. Puan çek.
Bülent Hanım.
Yani
8 galiba Bülent Ersoy'dan.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Niye bana bakıyorsunuz?
Orhan Bey. 8 Orhan Baba'dan. 8 de Ebru Gündeş'ten geldi. Toplam 32 puan aldı. Aday numaranı söyler misin?
Teşekkür ederim. Aday numaram 107.
107 Yurdanur'un aday numarası.
Size iyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar.
Alkışlıyoruz Yurdanur'u.
Bunların hepsi biliyorsun değil mi? Didem hastası.
Şimdi tamam, çok teşekkürler. Teşekkürler Çanakkale. Biliyorsunuz gecenin başında zerre-i miskal, zerre-i misvak.
ben hocayla konuştum.
Ha, hoca şimdi hattımızda.
Hocayla konuştum, hocaya sordum.
Bir dakika, hoca hatımızdaymış.
Miskal dedi.
Miskal mı dedi?
Miskal dedi.
Enenen, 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 enenen.
Miskal.
Usta gazeteci, Radikal Gazetesi yazarı Sayın Hakkı Devrim hattımızda.
Al. Başına da koy evladım.
Hakkı Bey, iyi akşamlar.
Bir dakika ya.
İyi akşamlar.
Aa.
Bir dakika.
Acıdı mı?
O ne lan?
Acıdı mı?
Ne oldu?
Yüzüğüm deldi.
Ne acıdı mı?
Yüzüğünüz mü geldi?
Yüzük deldi mi?
Bir ara sordular, dediler ki benim uçağım vardı.
Vallahi deldi.
Aa, deldi mi?
Vallahi deldi.
Pırlanta geldi.
Deldi.
Yani herkesin alnına pırlanta değmez.
Aa,
Benimkine değdi.
Estağfurullah efendim, estağfurullah efendim.
Ama içine girseydi daha iyi olurdu.
İş kazası.
Bu ne lan?
Şunu sana vereyim.
İş kazası.
İş kazası hayatım, iş kazası.
İş kazası oldu. Evet, iş kazası olabilir.
Canım benim.
Hakkı Bey, iyi akşamlar Hakkı Bey, nasılsınız?
Efendim. Teşekkürler ederim.
Zrink.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza bağlandığınız için ama bir uzman olarak sizin görüşünü almak zorundaydık. Zaten Bülent Hanım da sizle görüşmüş biraz önce zannediyorum.
Evet, biraz önce görüştük.
Ben hocaya sordum, evet.
Evet, şimdi son olarak sizden alacağız. Zerre-i miskal mi, zerre-i misvak mı?
Siz şimdi Bülent Hanım'a sorun. O benden bir güzel konuştu.
O zaman ben Bülent Hanım'a soruyorum.
O benim dediklerimi pek güzel de anlar. O size şimdi anlatsın.
<laughs> Hocam estağfurullah, zat halinizden istirham edelim, yorumlarınızla şeref bahşedeceksiniz lütfen efendim.
Buyurun Hakkı Bey.
Estağfurullah güzel kızım, söyleyeyim. Miskal ile misvak arasında bir tereddüt olmuş galiba.
Evet.
Evet, evet Hakkı Bey.
Evet, miskal bir ölçü birimidir. Eğer yanlış bilmiyorsam dirhemin 1/3'idir.
Estağfurullah, doğrudur hocam.
Çok küçük ölçü olduğu için mücevherat tartarken daha çok kullanılan ölçüdür.
Ölçü birimi mi?
Ama mücevherat diyor ama çok.
Misvak bir ağacın adıdır.
Evet, doğru.
Misvak, evet.
O da zannediyorum bizim memlekette değil, daha güneyde yetişir.
Evet.
Eskiden onun dallarını lif lif hale getirerek
Evet.
diş fırçalamakta kullanılırmış.
Söyledi sen.
Eskiden.
Orhan Baba söylemişti, doğru.
Ben yani bir görmedim ama işittim ki bu kullanılıyor.
Evet. Misvak. Bu misvak.
Bu vesileyle size bir şeyi daha hatırlatayım. Benim Bülent kızım da hatırlar onu rahatça. Bir deyim vardır.
Evet.
Muhabbet kantarla,
Evet.
alışveriş miskalle derler.
Miskal.
Miskal. Ne?
Hadi hepinizin yanaklarını öperim.
Çok teşekkür ediyoruz Hakkı Bey. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Hocam saygı sunuyoruz.
Evet, saygılarımızı
Herkes size
Ömrüne bereket
gönderiyoruz.
Sayın Gencebay,
güzel kızım.
Hürmetler
Sayın
İbrahim Bey.
üstadım hocam, hürmetler ediyorum.
Sağ olun canım Orhan.
Tatlıses, bizim minik kuş,
Sevgili ağabeyim.
Sağ olunuz.
Gündeş, Sayın Gündeş ve Sayın Çağlayan.
İbrahim Bey, sen bana selam söyledin mi oradan?
Ne dedi?
Efendim?
Söyledi söyledi hocam.
Sen bana selam söyledin mi İbrahim Bey dedi.
Ben bekliyorum hocam onların selamı bilsin, ben selamun aleyküm diyeceğim.
Heh.
Saygılarımı iletiyorum, ellerinizden öpüyorum.
Tamam. Senin de güzel yanaklarından öperim.
Ellerinizden öpüyorum hocam, saygılar, çok sağ olun.
Sağ olasın.
Hocam saygılar.
Hakkı Bey çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ömrüne bereket güzelim. Kolay gelsin. Pek güzel programınız maşallah.
Çok sağ olun. İyi geceler, iyi akşamlar. Evet, böylece anlam ama siz dedi ki Hakkı Bey bir kez de Bülent Hanım'dan duyalım dedi. Bir kez daha son olarak sizden duyalım.
Yok artık tamam işte.
Miskal neymiş?
<laughs> Evet.
Miskali ben anlamadım.
Yani ölçü birimi ama pırlantayı böyle çok mücevheri ölçen çok nadide, çok
Ölçü birimi.
Küçük.
Hassas.
hassas. Evet söylediği gibi onu bulamadım o kelimeyi.
Hassas ölçü birimi. Hassas.
Hanımefendi, en başta hanımefendi doğru tarif etmiş.
Hassas.
İngilizce öğretmeni olan.
Evet. Ama bir sesinizi biz duymuyoruz. Daha sonra reklam arasında
Evet,
Neyse tamam.
söylersiniz.
Evet.
inciyi tartmakta kullanılıyordu.
Miskalle.
Miskalle tartarlar.
İnci.
O kadar hassas bir ölçü birimi, öyle mi?
Tamam, tamam. Bu konulara da açıklık gelmiş oldu.
Evet.
Az sonra yarışmacılarımız şarkılarını söylemeye devam edecekler. Zannediyorum İbrahim Tatlıses bir tane daha söyleyecek bizler için yeni albümünden. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.